Dostlarım, videoma hoş geldiniz. R T X beş bin serisi ekran kartlarını gördük ve şu anda A M D'nin yeni piyasaya çıkartacağı dokuz bin serisi ekran kartlarının incelemesine yavaş yavaş başlayacağız ve bugün ise arkadaşlar bu ekran kartlarının bir kutu açılımı ve sizlere hem fiyat hem de performans tarafında ne var ne yok bunun hakkında birazcık info vereceğim. Ekran kartı incelemelerinde Gigabyte'in kartları geldi ve şu anda Gigabyte'in Gaming serisinden bir ekran kartı var karşınızda. R X dokuz bin yetmiş serisi ekran kartı. Bu ekran kartı yine burada A M D biraz bonkör davranmış. R T X beş bin yetmiş ekran kartında on iki gigabayt bellek var. Burada on altı gigabaytlık bir belleğe sahibiz ve bu ekran kartı beş yüz kırk dokuz dolarlık bir çıkış fiyatıyla piyasaya sürülecek. Yani aslında beş bin yetmiş ile hemen hemen aynı. Ama burada beş bin tarafındaki sıkıntı şu arkadaşlar. beş bin serisi ekran kartlarının fiyatları biliyorsunuz çıkış fiyatlarıyla alakasız. Özellikle A M D kanadındaki yeni çıkacak bu ekran kartlarının fiyatları özellikle ülkemizde ne olacak acayip merak ediyorum. Hızlı bir şekilde dokuz bin yetmiş ekran kartını şöyle bir açayım. Performans anlamında da birazcık info vereceğim. Sızıntılar üzerinden birazcık info vereyim size. Şimdi ben incelemeyi birazcık geç yayınlayacağım. Çünkü bayağı detaylı ve uzun bir test yapacağım. Elimizde iki tane ekran kartı var. Biri dokuz bin yetmiş X T, biri dokuz bin yetmiş, biri beş bin yetmişin rakibi, biri beş bin yetmiş Ti'nin rakibi. Yani burada detaylıca uzun uzun iyi bir test yapmak gerekiyor. Ben bayağı bir detaylı test yapacağım. Bu serideki kartların en büyük olayı arkadaşlar donanımsal yapay zeka destekli F S R dört sıfır teknolojisiyle gelmesi. Şuradan şöyle şu bantları da açtığım takdirde görüyorsunuz burada on altı pinlik yeni bir soket değil de yine A M D klasik sekiz pinlik yapıyı kullanıyor. Bence iki slot, daha doğrusu iki kablo bağlantısı için ben buna okeyim arkadaşlar. Karta baktığımız zaman aslında burada klasik, yani Gigabyte'ın klasik bir Gaming O C serisi ekran kartı. Bu ekran kartının on altı gigabaytlık belleği var ve sızıntılarda şunu söyleyebilirim ki, tabi bunun incelemesi detaylı bir şekilde yapacağız. Ortalamaya bakacağız ama ilk etapta şunu söyleyebilirim ki eğer sızıntılar doğruysa dokuz bin yetmiş beş bin yetmiş ekran kartından performans anlamında çok daha güçlü olacak. Bu kartın uzun bir süre bence en büyük eksikliği R T X beş bin serisinde gördüğümüz Multiframe Gen teknolojisi ilk etapta olmayacak diye biliyorum. Tabi yazılımsal olarak bu desteklenir mi ilerleyen zamanlarda bunu da bilmiyorum ama normal bildiğiniz donanımsal, bu sefer donanımsal bir Multiframe Gen teknolojisiyle bu ekran kartı geliyor. Ama bu da performansı iki x yapıyor. Şu anda Nvidia kanadında performansı dört x'e kadar çıkartabiliyorsunuz ama saf güç ortalamasında sızıntılarda dokuz bin yetmiş beş bin yetmişten performans anlamında güçlü olacağı söyleniyor. Tabi bakacağız bunlara. Testleri uzun uzun yapacağız ama ilk etapta bunlar konuşuluyor arkadaşlar. Asıl olayımızsa dokuz bin yetmiş X T ekran kartı. Bu ekran kartında ise Gigabyte'ın Elite serisi ekran kartı geldi. Yine burada on altı gigabaytlık bir bellek vardı ama Nvidia'ya nispet yirmi gigabayt yapsalardı belli bence mükemmel olurdu. Bak çok büyük bir avantaj olurdu ama yine beş bin yetmiş Ti'de gördüğümüz gibi burada da on altı gigabaytlık bir bellek geliyor. Bu arada şunun da bilgisini vereyim. Hep de buradan göstererek şey, şey yapayım. Ekran kartlarımızın bellekleri G D D R altı. Yani G D D R altı X veya yedi X değil. Özellikle sızıntılardaki dokuz bin yetmiş X T'nin beş bin yetmiş Ti'yi geçmesi durumları falan acayip merak ediyorum. Bakacağız, doğrulayacağız. Gerçek mi, gerçek değil mi? Hepsini zaten incelemede konuşacağız. Burada bir garanti kağıdı falan filan. Burada bir tane muhtemelen ekran kartı eğilmesin diye bir aparat var. Gigabyte çıkartmamız var burada falan filan, bunlar zaten kasada ekran kartı eğilmesin diye. Bu ekran kartının çıkış fiyatı ise arkadaşlar beş yüz doksan dokuz dolar. Tabii ki de özel kartların fiyatları biraz daha yüksek olur ama özellikle ülkemiz bakımından şunu söyleyebilirim ki biliyorsunuz bizdeki fiyatlar hani çıkış fiyatı diye konuşuyoruz ama çok alakasız. Şimdi şöyle bir tahminim var benim. Eğer biz bu beş bin yetmiş Ti G P U'sunu kırk altı bin kırk yedi bin liraya bulabiliyorsak bence dokuz bin yetmiş X T ekran kartını minimum tabanda otuz beş bin liraya bulmamız gerekiyor. Ben bunu böyle tahmin ediyorum. Bence bu fiyatlardan bir çıkış görebiliriz diye düşünüyorum. Tabii ki de gönül isterdi ki beş yüz doksan dokuz dolar çıkış fiyatıyla olsun ama yani kaç yıldır yayın yapıyorum ben hatırlamıyorum artık. Ne zaman bunlarla doğru dürüst karşılaştık bilmiyorum. Birazcık gerçekçi konuşmak istedim. dokuz bin yetmiş X T serisindeki bence en büyük dezavantaj üç tane sekiz pinlik giriş olması. Bir şekilde bu ekran kartını arkadaşlar iki pine sığdırmaları gerekirdi. Çünkü bu kadar aşırı aşırı güç tüketimi yüksek ama üç pinde illa üç pin şart olacak bir güç tüketimi var mı? Bunu da göreceğiz ama benim burada şöyle bir tahminim var. R X beş yüz seksen dönemini hatırlayın. Bırakın, e, A M D'nin genel dönemini hatırlayın. Bence kartların çıkış durumlarına göre, rakipteki Nvidia'nın çıkış durumuna göre, ona göre buna göre A M D driver üzerinden bu ekran kartlarını boostlayabilir. Aklıma böyle çılgınca bir şey geliyor. Çünkü sekiz pin, üç tane sekiz pin çok hayra alamet değil. Aklınızda merak ettiğiniz bir şey var mı dokuz bin serisine ait? Abi şu test olsun, bu olsun, bak şunu yapalım, bunu yapalım. Yorumlarda bunu mutlaka konuşalım. Ben sizlere fiyatlar hakkında ve performans hakkında infoyu verdim. Bence kart serileri arasında on bin liralık bir makas olabilir. Ya alır mısınız? Harbi harbi ne düşünüyorsunuz? Bak performanstaki infoları biraz verdim. Ee, fiyat hakkında biraz info verdim. Az buçuk ne olacağını tahmin ediyorsun bence. Sence sen olsan alır mısın? Yorumlarda fikirleri merak ediyorum. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Bay bay.